Şimdi gelişen çağla birlikte, dijital çağla birlikte zorbalık türü de değişti. Eskiden birebir yapılan zorbalıklar, yani bizim kendi dönemimizde bu dijital çağdan önce okul çağlarında olan veya daha sonraki çağlarda yaşadığımız bütün o zorbalıklar tamamıyla dijital alana evrildi ve dijital alanda maalesef dijital zorbalık diye tırnak işareti içerisinde özellikle belirtmek istiyorum, zorbalıklar başladı. Bu konuda birçok ebeveyn aslında çocuğunun zorbalığa uğradığının farkında bile değil. Çocuk çünkü içine kapanıyor, söylemiyor. Peki nedir bu dijital zorbalık? Bu dijital zorbalık dediğimiz olay, çocuk sosyal medyaya girdiğinde ya da bilgisayar oyunları oynarken hiç bilmediği insanlarla tanışabiliyor, onlarla temas edebiliyor, bir iletişim içerisine girebiliyor. Burada çocuğun resmi, fotoğrafı ya da videosunu isteyebiliyor karşı taraf. Bunları aldığı zaman işte şu anda deepfake denilen derin sahtelik diye bir biliyorsunuzdur şey var. Yine dijital olan bir uygulama yapılaraktan onun tamamıyla yüzü, işte ne diyelim kendi fiziksel görüntüsü başka görüntülerle birleştirilip farklı amaçlarla kullanılabiliyor. Özellikle burada çocuklar tehdit ediliyor. Gerek maddi anlamda gerekse de farklı konularda çocuklar tehdit edilip siber zorbalık uygulanabiliyor. Bu konuda benim öncelikle çocuklara tavsiyem, yani o bilgisayar kullanan çocuklara tavsiyem, bilmediğiniz insanlarla ne bilgisayar oyunlarında ne sosyal medyada ne de farklı sosyal medya mecralarında iletişime geçmeyin. Ailelere tavsiyem de şu olur. Kesinlikle çocuklarınızla hani anne baba ilişkisinden biraz daha öte arkadaş ilişkisi kurup çocuğunuzun hangi sitelere girdiği, kimlerle temas ettiği, kimlerle görüştüğüne dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten şu anda bana göre sorduğunuz zaman çağımızın en büyük sıkıntılarından birisi nedir diye siber zorbalıktır. Bu şeyde de yaşanabiliyor. İlkokul, ortaokulda da yaşanabiliyor. Lise çağlarında yine çocukların fotoğrafları alınıp ya da bazen çok güveniyor karşı tarafa, kendi fotoğraflarını gönderebiliyor. Hani bunlar da olumsuz yönden kullanılabiliyor. O anlamda bunun aslında yaşı da yok. Hani ilkokul, ortaokul, lise, hatta büyükler için bile, bizim gibi erişkin olan, yetişkin olan büyükler için bile siber zorbalık yapılabiliyor. Yani buradaki en çok dikkat edilmesi gereken nokta şu: dijital dünya öyle dışarıdan göründüğü kadar saf ve masum değil. Hatta bazen ailelere şunları da söylüyorum. Siz çocuğum hani dışarıda sokakta oynamıyor, güvenli bir şekilde evimizin içerisinde kendi odasında oturmuş bilgisayarın ya da tabletinin başında çalışıyor diyorsunuz. Ancak inanın bazen o bilgisayar, tablet ya da o dijital oyunlar vesaire dış dünyadan çok daha tehlikeli olabiliyor. Şimdi dijital çağda kullanım yaşı gün geçtikçe düşmeye başladı ve ülkemizde de maalesef gerçekten dünya ortalamasına baktığımız zaman sosyal medya kullanımı gerçekten dünya sıralamasında yerimiz var. Yani Türkiye Cumhuriyeti olarak sosyal medyayı fazlasıyla kullanıyoruz.
Burada tabii ki olumsuz anlamda şunları söyleyebiliyoruz. Bir çocuk sosyal medya kullanırken, özellikle yaş anlamında söylüyorum, yaş ortalaması gün geçtikçe aşağı doğru iniyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu: ebeveynler çocuklarını susturmak için ya da çocuklarına hani eskiden emzik verilirdi, şimdi cep telefonu ya da ekran veriliyor. Ve bu şekilde çocuklar susturulmak adına ya da oyalanmak adına dijital dünyayla çok erken yaşlarda tanışmış oluyor. Hatta bununla ilgili bir örneğimiz var. Çocuğun birisi, annesi emziriyor daha çok küçük yaşlarda. Çocuğu emzirirken eline telefon veriyor. Ve çocuk her karnı acıktığı zaman götürüyor annesine cep telefonunu gösteriyor. Hani karnım acıktı anlamında. Hani burada bir şartlandırma gibi de bir şey var. Maalesef sosyal medya şu anda kullanım yaşı, Türkiye Cumhuriyeti olarak söylüyorum. Türkiye çünkü güncel rakamları hep alıyorum. Güncel rakamlara bakıyorum. Maalesef biz sosyal medyada dünya ortalamasının üzerindeyiz.